Arkadaşlar harika bir soru var karşımızda, tam ÖSYM tarzı. Eşitliklerinden hangileri doğrudur demiş arkadaşlar faktöriyelle alakalı. Bakın dört faktöriyel var, beş faktöriyel var. Benim istediğim şey şu. beş faktöriyelin önüne mesela altı gelecek. altı çarpı beş faktöriyelden altı faktöriyel olacak. Buna benzer şeyler yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi bakalım acaba böyle bir şey oluşturabiliyor muyum? dört faktöriyel nedir arkadaşlar? yirmi dörttür. Ben bunu yirmi dört çarpı beş faktöriyel olarak yazabilirim. Peki yirmi dördü dört çarpı altı olarak yazarsam ne olur? Bakın burası altı faktöriyel oldu. Yani dört çarpı altı faktöriyelmiş. Ben bunu x faktöriyel şekilde yazabildim mi? Yazamadım arkadaşlar. Buradan bir şey gelmedi. Gelelim ikinciye. altı faktöriyel nedir arkadaşlar? yedi yüz yirmidir. Çarpı yedi faktöriyel. Peki ben yedi yüz yirmiyi dokuz, sekiz, on yani on, dokuz, sekiz şeklinde yazabilir miyim? Yazabilirim. Çarpı yedi faktöriyel buradan geldi. Hepsini birleştirirsek ne olur arkadaşlar? Burada birden yediye kadar var. sekiz, dokuz, on. Yani on faktöriyel eşit oldu. Yani ben tam faktöriyel şeklinde yazdım mı? Yazdım. Demek ki iki oluyormuş arkadaşlar. Geldik üçüncüye. yedi faktöriyeli bilmiyorum. O yüzden ne yapacağım? Şuraya yazalım. birden yediye kadar olan sayıları yazalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. sekiz faktöriyeli de yazdım. Benim neye ihtiyacım var arkadaşlar? dokuza ihtiyacım var. Öncelikle sekiz faktöriyeli yazalım. Bana dokuz lazım. Nereden gelebilir? altı faktöriyel altı yerine üç çarpı iki yazabilirim arkadaşlar. üç çarpı üç ne yapar arkadaşlar? Şu üç ile üç dokuz yapar değil mi? Buradan hemen dokuz geldi. Şimdi ona ihtiyacım var. Bakın beş ile iki ne yapar? on yapar. Şimdi de on bire ihtiyacım var. Acaba on bir gelir mi? iki kaldı, dört kaldı ve yedi kaldı. Bunlardan asla on bir gelmez arkadaşlar. Buradan da bir şey gelmedi. Dolayısıyla bu şıkkımız da gitti. Hangileri doğrudur demiş. Yani yalnız iki olacak, E şıkkı olacak. Gerçekten güzel bir soruydu.